Suyun olduğu her yerdeyiz.
İyi günler. Bugün sizlere Miramak ürün serilerinden endüstriyel ürünlerimizin ilk serisi olan boru çapı üç bölü dört olan M K otuz yedi ProPower'ın kısa bir tanıtımını yapalım. ProPower on dört manyetik alan yirmi sekiz mıknatıstan oluşur ve komple krom bir üründür. Bu ürünü otel ve fabrikalarda kullanabiliriz, boru çapı uygun olmak kaydıyla. Manyetik kireç önleyicilerde asıl olan boru çapıdır. Boru çapını küçültme veya büyütme yapamayız. ProPower'ı taktığımızda ne gibi avantajlarımız olur? Esanjörümüz, çamaşır makinamız, kombimiz, boilerimiz ve tesisatın kendisinde kireç yüzünden arızalar oluşmaz.
Suyun olduğu her yerdeyiz.